Merhaba arkadaşlar. Didim Akyeniköy Yeşiltepe'deyiz. Bu evi size tanıtmaya çalışacağım. Fiyatını hemen söyleyeyim. 16 milyon 750 bin TL. 16 milyon 750 bin TL. Bu tercih meselesidir. Birinin 5 milyon parası olur. Bütün parasını bir arabaya verir. Birinin de çok çok fazla parası olur. O da harpagonluk yapar. Daha ufak evler alır. Bu tercih meselesi. İsteyen bunu da alır. İsteyen 4 milyona, 5 milyona, 6 milyona da evler alır. Hadi evimizi tanıyalım. Evet arkadaşlar, şimdi de yere indik. Bu ön cepheyi biraz daha somut göresiniz diye öyle yapmaya çalıştık. Burası araç otoparkı. Taş duvarlar asil güzel yapılmış. Onu da beyan edelim. Ve buradan yol aldık geldik. Değerli arkadaşlar, bu eklentiler hep projeye dahil edildi. Yani birileri böyle gölgelik yapar, bir şey yapar. Belediye uygun görmez, biri şikayet eder, yıkar mıkar ya. İşte bizimkiler hepsi ruhsatlı arkadaşlar. Bunlar hepsi ruhsatlı. Burası araç otopark yeri. Buradan çıktık, iskana alındı, bilginiz olsun. Şimdi geldik yavaş yavaş diğer kamelya alanını da gösterelim. Ondan sonra yol alalım. Arkadaşlar 16 milyon 750 bin TL dedim ya bu eve. Şimdi şöyle düşünün. Benim de çevremde bazı böyle kendini seven insanlar var. Dünya 5 para yapmıyor, ölümlü dünya diyor. Bir adam 5 bin TL ya da 5 milyon parası var, gider bir Mercedes alır, başka da parası yok. Birinin de 10 tane villası var, bir araba zor alır. Alınca da zoruna gidiyor. Bu tercih meselesi. İnsan kendine yakıştırırsa bunu alır. Biz de biliyoruz işte bu para buraya gider, şuraya gider. Bu tercih meselesi. Örneği umarım iyi anlattım. Yani adamın 10 lira parası var, onu da bir eve verir. Birinin de 1 trilyon parası, bilmem katrilyonu var. O da harpagon gibi vermez. O yüzden bu evi alan kendini sever. Burası da kamelya alanı arkadaşlar. Bu ışıklar işte şimdi mavi beyaz da olabiliyor. Burası da barbeku. Barbeku. Burası da barbeku alanımız. Evin tarlasını gösterdik. İlerisinde de kapalı garaj var. O tiplerden biri de benim yani. Ben o şeyi çok yaptım. Benim milletin 100 tane dairesi var. Adam mütevazi tatlı bir araba alır. Ben de 5 liram olur, hemen gider araba alırım. Ve bu tercih meselesi değerli arkadaşlar. Ama bu da havuz. Bu da ruhsatlı arkadaşlar. Ruhsatsız havuz ehliyetsiz sürücü gibidir. Yani eğer günün birinde bir ev alırsanız çok da yani gaybı Allah bilir ama ruhsatlı olursa daha iyi olur. Çünkü birinin kedisi köpeği düşer, başınıza iş açabilirsiniz. O yüzden bu da ruhsatlıdır. Ehliyetsiz sürücü değildir. Burayı da gösterdik. Şimdi sevgili Can, geç karşıya bir daha. Arkadaşlar yani anlatabildiğimiz kadar anlatıyoruz. Biz Harvard'da bilmem Oxford'da okumadık. Yani ama bizim eğitim aldığımız hocalarımız, anne baba, komşularımız, onların bize verdiği eğitim, ahlaki konular bence Harvard'da da yok. O yüzden Çok süslü kelimeler türetemesek de kusurumuza bakmayın. Yani bizim de Harvard'ımız işte bizim köylüler, anneler, öğretmenlerimiz bize de onlar Harvard'ın en güzelini öğretmişler. En azından doğru söylüyoruz. Anlayan anlar. Burası da arkadaşlar yer terası. Burada bir oda var. Bu odadan çıkılıyor. İşte burada gölge altında bu terasların, yani bu güneş kırıcıların altında serin, kapalı bir alan var arkadaşlar. Bunun paralelinde diğer tarafta da var. Onu da gösterelim. Sonra binanın dış yüzüyle ilgili bir şeyler söylemeye çalışalım. Bir tane yer terası da burada. Tekrar diğerine paralel burada da güneş kırıcılar var arkadaşlar. Tekrar burada bir yaşam alanı var. Bunlar taşıyıcı kolon değil. Bunlar demirden, bordeksle yapılmış. Üstüne de bu taşlar yapılmış. Binanın enerji kimlik belgesi var, iskanı var, yapı denetimli bir ev arkadaşlar. Bu taşlar uzun ömürlüdür. Her ne kadar çok nem olmaz olsa bile burada okyanus iklimi, Miami, Florida, oralar, işte Avustralya'nın bazı yerlerinde nemden geçilmiyor. O yüzden bura her ne kadar Ege iklimi Allah özene bezene yaratmış olsa dahi yine deniz ikliminde nem var. O yüzden bu boyalar zamanla deforme oluyor ya, ama bu taşlar daha uzun ömürlü, onu da beyan edeyim. Yani şimdi Türkiye'de hani biraz başka nem alan ülkelerde, yani hani cafcaflı böyle ülkeler var ya, ismi popüler, birileri gidiyor halbuki bir şey yok ama ismi çıkıyor ya, oralarda nemden geçilmiyor. Oralara bir boya yapman lazım ki en pahalı boyasını yine deforme oluyor ama bura Ege iklimi, buranın da Allah tarafından Allah torpilli yapmış burayı. Neyse, bu evin arkasına geldik. Bu askerlik çağını geçmiş zeytin ağaçlarımız da var. Evin arka tarafında göstereceğiz değerli arkadaşlar. O yüzden burayı da otomatik sulama sistemi de var. Ev full akıllıdır değerli arkadaşlar. Enerji kimlik belgesi var. Taş duvarlar mahkem yapılmış. Dedik denize 6 kilometre. Didim merkeze de 14 kilometre yakınlıkta. Burada Carrefour'lar var. İrili ufaklı marketler var. Efendime söyleyeyim, ulaşım sorunu yok. Artık buralarda şehrin içi sayılır. Bunu da söyleyebiliriz. Yani Didim şehir merkezinde 700 metre arsa yok. 500 metrekare arsa içinde Efeler Mahallesi'nde ev paylaştık. İşte 29 milyon. İşte ama ona bakarsan 5.750'ye de paylaştık. Didim Akbük'te 4 milyon 200'e de ev paylaştık. Evin içine gireceğim ama bunu söyleyeyim. Mesela biz bir ev satıyoruz. Türkiye'de çok büyük bir bürokrat. Bürokrat değil, mülki amir. Büyük bir şey yani. Televizyon aslında ismini zikretmek söylemem çünkü ayıptır adam yani. O 4 milyon 200 lira evini satıyor. Yani yönetiyor yönetiyor adam. Yani mütevazı bir evi var. Bizimkiler de O evi beğenmiyor. Düşünebiliyor musunuz bak? Yani o evi isteyen olursa ciddi alıcı gönderirim. Yani o Türkiye mal olmuş, Türkiye'nin alkış tuttuğu bir insan 4 milyon 200 bin TL bir evi var satıyor. Didim Akbük'te. Biz de bazen o evi görmüyoruz. Diyoruz aa 29 milyon ne? Sana da isterse 100 milyon istesin. Ev sana yarıyorsa al. Ve arkadaşlar eve merhaba dedik. Gergi tavanları yine yakmadık. Duman sensörü vesaire var. Ev full akıllı. Burada dolap var. Bu terastan da bu camdan da terasa çıkılıyor. Ve yüzümüzü salona çevirdik sevgili Can. Evet. Burası arkadaşlar salonumuz. Salonumuz da bu. Yani eğer ev bana hitap etmiyorsa adam 29 ister, 100 ister. 1 trilyon istersin. Bana ne? Ben 3,5 milyon lira ev var mı? Var. Arsalarda var, bir şey var. O yüzden mesela Türkiye mal olmuş büyük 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 bir insan. Adamın 4 milyon 200 lira bir evi var. Didim Akbük'te satıyor. Millet diyor bu ev ne? O adam hani dersin bu ne kadar zengin, bu bürokrat olmuş, bu devlet bunlar hep para kazanıyor. Halbuki adam parası yok. 4 milyon 200'lük evde oturuyor, biz de o evi beğenmiyoruz. Ve arkadaşlar salonumuz bu. Burası televizyon ünitesi. Efendim mesela devamında burada da aksesuarlar var. Bu S harfler de iyi olmuş. Ondan sonra bu tarafta mutfağı da gösterelim. İlginizi çekerse gelin yerinde bakın, edin, ölçün, biçin. Öyle karar kılın. Mutfağımız da bu. Ocağı da var, dablumbazı da var. Akrilik mutfaktır. Kullanılan malzemeler belli zaten. Göz aşinalığı gözden belli oluyor. Burası bulaşık, burası yıkama yeri, mikrodalga ve bir de buzdolabı değil mi Can? Sonra bütün panjurlarımız takılı Didim, Akyeniköy, Yeşiltepe'de. Burada da bir depo var. Süpürge makinesi, Wi-Fi, modem bir şeyler konulur oraya. Sonra arkadaşlar zemin katta bir oda, bir banyomuz kaldı. Buraya da bir şey konulabilir. Buraya da bir şey konulabilir. Ve bu banyoyu gösterelim. 4 odalıdır. Zemin katta bir oda var, üstte 3 oda var. Üstteki 3 odanın 3'ü de ebeveyn banyolu. Yani 4 oda, 4 banyo, salon, mutfak, 700 metre arsa. Didim Akyeniköy Yeşiltepe'de. Bu birinci odamız arkadaşlar. Zemin katta bir odanın oluşu elzemdir, şarttır, farzdır. İşte oda lazım. Oda metrekaresi geniş, kullanılan malzemeler 120'ye 60 ebatlarında yer döşemeleri granitlerdir. Isıtma şekli kalorifer peteklerinin boruları döşeli. Yarın öbür gün doğalgaz vesaire gelirse kırma dökme yok. Klima kabloları hepsi döşeli. Efendime söyleyeyim. Yerinde görürsünüz arkadaşlar. Ondan sonra sağlıklı, döneri olmayan bir merdivenden güzel mi güzel yapılmış, meşin, sizi yormayan bir merdivenden yukarı çıktık. Yukarı çıktık. Değerli arkadaşlar, merdiven kovası da süslenmiş, makyajlanmış. Güzel bir ruh hali yaşatıyor insana. Ama burası da merdiven kovası. Merdiven kovamız da bu arkadaşlar. Merdivenimizden çıktık. Kullanılan taşlar esmer taşlar ve ikinci odaya bir göz atalım. Bu da etti bizim ikinci odamız.
İkinci odamız da bu. Bu bizim ikinci odamız. Sevgili arkadaşlar, ikinci odamız da bu. İkinci odanın içinde bir banyo da var. Onu da göster. Benim girmeme gerek yok. Yakınken sana. Bu da birinci ebeveyn banyolu oda. Aşağıda da bir oda vardı. Onun içinde banyo yoktu. Burada 3 tane oda var. 3 tane odanın üçü de banyoludur arkadaşlar. Bütün odalar balkonludur. O odayı gösterdik. Şimdi geldik yatak odasına. Bu odanın giyinme kabini de var. Bu odanın giyinme kabini de var arkadaşlar. Ha, bu da etti bizim üçüncü odamız. Bu camlar hem aydınlatma için hem binanın dış cephesinde süs olsun diye o dikey camlar da güzel. Sonra ikinci odayı gösterdik. Üçüncü odadır bu. Burada da giyinme kabini ya da giyinme odası, giyinme bölümü. Bu banyoyu da bir göster. Üçüncü odayı gösterdik. Önünde balkon da var dedik. Balkonu göstereceğiz. Ondan sonra yerinde görün, ölçün, biçin. Öyle yol alalım arkadaşlar. Şimdi bu balkonda gösterelim. Ondan sonra yallah bismillah dördüncü odayı da gösterelim. Sonra da sonra da sonra. Ve dediğim gibi yani herkes biliyor hayat pahalı. Ama dediğim gibi adam bir 5000 lira parası var. Onu da gider bir Mercedes'e verir, biner, kendini sever. Bir tane benim bir arkadaş vardı, ismi Yalçın'dı. Adamın akşam ancak günübirlik yaşardı ama adam temiz giyinirdi. Ya elbisesi Didim'in en temiz adamı. Bıyıklarını bir güzel yapıyordu ki en temiz adamı. Adam yani herkes öldü, o da öldü yani. Ne olmuş yani? Ve arkadaşlar ondan sonra burası da dördüncü oda ve içindeki banyo. Yani bu katta 3 tane oda var. Üçü de banyolu, bir tanesinin içinde giyinme kabini var. Kapılar lake kapı, işte panjurları var, korkuluklar güzel. Vallahi biz de bu kadar anlatabildik arkadaşlar. Bir hatamız olduysa lütfen kusurumuza bakmayın. Saygılarımla iyi günler.